Sende gördüğümü görecekler diye ödüm kopuyor. Hep aklıma geliyorsun. Bak gördün mü? Senin de gidecek başka bir yerin yok. Kaçmak istedikçe sana yakalanıyorum. Söndürmek istedikçe sana yanıyorum. Yenildim işte. Ama yine de seni seviyorum. Sana bir sarılsam şimdi, kırılsa yalnızlığımın kemikleri, beni yokluğunla savaştırma, kaybederim. Beni yokluğunla savaştırma, kaybederim, kaybederim.